Minecraft oynuyoruz. Yanımda Ömer var. Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk.
Bugün Minecraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün ne yapacağız?
Bugün madene gideceğiz.
Tamam. Okey, hadi gidelim. Tamam, kazma yap bana.
Dur, taş kazmıştım zaten.
Bura niye köşe böyle lan?
Ne?
Neyse. Şu köşe diyorum. Orayı niye kazdın geri koydun?
Kaymadım ki, o zaten öyleydi. Lan okumu geri ver. <laughs>
Niye attın ya? Al.
Okumu geri ver. Ona gerekli. Ama kemik var. İster misin? Kemirirsin.
Çok komik, çok komik.
<laughs> Hadi gel. Hadi gel.
Geliyorum ya. Ne bağırıyorsun? Lan takıldı. Lan niye yakıyorsun?
<laughs>
Lan sala. Yürü git lan.
Tamam. <laughs> Tamam vurma. Tamam gel gel. Tamam gel gel. <laughs>
Hadi gidelim öf.
Burası neresi?
Gel. Nereye gittin? Sen yemek var mı? Ben şurada havuç toplayacağım. Havuç.
Bende var.
Havuç havuç. Ya da şurada saman balyası alıp ekmek yapacağım.
Bak.
Sen git madene.
Biz bu köye gelmiştik. Bak bu bu ev mi?
Çok iyi şeyler vardı ama videoyu çekmiyorum.
Evet. Hı?
Lan.
Aa, düşürdüm. Ayağım kayıyordu. Havuç tarlası.
Bunlardan iyi çıkar ya.
Ben alacağım bunları. Beleş ya.
Onu ilk önce ben alacaktım. Ondan sonra gözüm buna kaydı.
Ne?
Saman balyasını. Öf, bayağı bir ekmek çıkacak.
Ben de zaten 36 tane vardı.
Ekmek mi?
Şeyden burada yine aldıydım zaman şeyinden.
Nereden toplasam acaba? Bunlar da top.
Aa, inek. İnek. Popşuna popşuna vuruyorum.
Ya ne yapıyorsun?
Yine eziyet çektiriyorum.
Mal
Bak, ekiyor. Ek lan köle.
He, ekiyor. Sus lan, köylü milletin efendisi de.
Yürü git.
Tamam, vurma köylüye, golem gelecek şimdi.
Golem adam, golemi öldürdüydüm ki.
Kim? He, ben mi?
Ben.
Ya öf, takasa nasıl girdi bu ya?
Ay.
Çık lan. Hadi gidelim. Ne yapıyorsun lan?
Sana bir ekmek borcum var.
Ne yapacaksın?
Bir ekmek borcum var.
Niye ki?
Saman balyalarını aldım. <laughs> 3 tane.
Sen nereden aldın ki? Tamam alayım.
Ya aşağıya düşürdüm. Bak şimdi. Bak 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 bak. Al bu kadar.
Ya köylü çıksana şuradan. Lan. Ömer döveceğim şimdi seni.
Tamam Evet. Baksana.
Ne?
Gel.
Hı. Ha biliyorum onu.
Bana bak bana.
Niye?
Bak.
Bakıyorum ha.
Bak bak bak. Ya salak salak konuşma ya. Et koyamıyoruz bunun içine. İyi. İyi.
Tohum falan koyuyorum.
İnek koyabiliyor.
Kendini koy o zaman.
<laughs> Hadi madene gidecektik biz ya. Gece oldu.
Dur ya şunları ekmek yapayım uyuyak. Hem benim spawn point'im de olsun.
Eskiden zaten biz bunu oynamıştık.
Gir hadi konuşma.
Bulduyduk da. Bulduyduk. Bana ne? Konuşacağım. Ne lan? Allah.
Abo 2-3 stack falan şey çıkacak herhalde.
Ne? Düşürdüm.
Ya Ömer döveceğim seni ha.
Cebinden aldım biraz.
Döveceğim seni ha bak. Yapma bir daha onu.
Öf, öf. Cebinden ekmek düşsün ya.
Var lan senin ekmeğin.
37 tane var, çok az.
Mah sanki benim 100 tane.
Kapıyı açmayı unuttuk mu?
Git bak. Bir tane şey versene bana.
Ne?
Buğday. Bir tanecik. Yok mu? Yok mu? Sandıkta var mı?
Bizim neden fırınımız yok?
Abi neden yok?
Ben et pişirmek istiyorum. Et yemek istiyorum. Gel uyuyak gel. Arkadaşlar ben bunu yatağına biraz tuvaletini yaptırdım.
Ya konuşma salak salak ya.
Hadi gel madene gidelim.
Öyle bir şey olsaydı zaten ilk ben seninkini yapardım.
Hadi gel gidelim. Lan bu ne? Bu zombi neden yanmıyor?
Oğlum o çöz zombisi.
Bana ne lan lan eşek. Bana açlık vardı burada. Aa, abi yardım et.
Oğlum, oha zombinin boyu senden uzun lan.
Hop.
Lan ölsene artık, öl öl.
Zombi savaşları.
Ya ölmek bilmiyor, bu ne ya?
Konuşmaya gel hadi.
Ha gel ben
Oğlum onun yavruları senin boyunda lan. Şaka yaptım. Geri yere mi atsak acaba?
Evet.
Hadi gerek. Buraya girmişik lan. Hayır yine de gerek. Gel lan hadi.
Neredesin?
Oğlum o köyün oradaki madendeyim. Yolun içindeki. Ya da TP at.
Ben özel gücümü kullanmak istiyorum.
TP. Lan kastırdın oyunu.
Wii, wii, wii.
Lan yavaş gitsene lan. Lan ayağın kırılacak lan.
Görüşürüz.
Al beni de.
Aa demir buldum.
Aşağı mı iniyorsun?
Demir buldum. Demir demirle kazıyorum. Ne mantık?
Çok mantıklı. Aşağı inmiş miyiz lan? Oha! Ömer şuna bak. Bu slime'lar ne geziyor lan orada?
Vallahi beni ilgilendirmez. Ben aşağı gidiyorum.
Oğlum bir de yavrular çıkıyor lan onun.
Ne?
Bir de iki tane koca koca. Abo. La gelmeyin lan. La vuruyor la bunlar.
Vallahi sen öyle sen öyle. Bana ne?
Çık lan. Geliyor ya bunlar.
Yanıma TP'lenmek ister misin?
Tek bloktasın herhalde. Değil mi?
Hayır.
Aa çıkamıyorlar yazık. Orada kalın.
İstersen gelebilirsin.
Orada kalın. Pezevenkler. Yeza. Diyorsa gelin. Anam geliyor. Lan. Ömer. Öleceğim. Öldüm. <laughs>
Mal mısın buraya atlayan?
Ne yapayım oğlum ondan geliyor. Ya yukarı çık da kılıcını kes onları.
Bana benim kılıcım yok.
Sanki benim var.
Gel gel yanıma TP'len, yanıma TP'len.
Her şeyin hepsi. Tamam kapıyı TP'le beni. Ya da ben atarım tamam. Ya öf. Kendi kendime niye çağırayım? Işınlar kim? Eren. Kaslı adam.
Lan bir dur. Ya bir çekil ya.
Lan. Neredeyiz lan? Kat 23. İnsene daha. İniyor musun?
Lan. Aa gel bana bak. Ama creeper var.
Nereye bu?
Bak arkanda.
Boş öldü.
Arkandan creeper var.
Bakıyorum ya, dursana bir. O güzel ayrım var ha.
Uy uy.
Arkada da var.
Ne?
Creeper.
Maşallah. Nazar değmedi.
Bu şey var mı sende?
Ne?
Şu creeper patlatayım. Neydi lan adı?
Ne?
Patlamıyor lan bu.
Ne? Ne var mı ya?
Maşallah maşallah.
Var. 17 tane.
Bu creeper patlamıyor.
Hı.
Baksana öyle.
Patlarsa da sana zarar verir. Can gitmez.
Suyun içinden bu.
Hı hı. Bu su neden kapanmadı?
Öldü. Ha?
Hı, kapandı. Suyu kapat.
Ya bu suyu da kapat ya.
Ya yanıma gel. Ne yapacağım suyu? Ben demirleri almaya çalışıyorum.
Bak sen oyunu kastırıyorsun ha benim. Şu bana bir tane şey atsana.
Ne?
Taş falan. Suyu kapatacağım şuradaki.
Bir dakika.
Bu ne lan? Bir şey geldi arkadan. Lan bu ne? Etrafım sarıldı. Lan. Öldün mü?
Ve
Taş attın mı? Ha, tamam atma. Yes, buldum bir tane.
Bir tane mi?
Ha tas. Suyu kapatsam. Aa, kiki koş.
Gel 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 gel. Patla.
Aa.
Patla.
Ye kapandı.
Patla.
Ne yapıyorsun oğlum? Lav var zannettim. Redstone parlıyor.
Lan oğlum ben burada kaldım.
Redstone var lan.
Eren. Ben bu demirleri almak istiyorum.
Rest ne? Ne? Al o zaman.
Su beni kaydırıyor 2 metre.
Redstone bul. Burası redstone bul lan. Aha.
Restonun yanında.
Elma asalı.
Burada reston var.
Elma.
Reston madeni mi bulduk lan acaba?
Olabilir de olmayabilir de.
Şuraya şöyle.
Çubuk var mı sende?
Cıbık.
Maşalan var mı?
Var.
Çubuğun var mı?
Yık. Burada bir sürü demir varmış. Ben demirleri alacağım.
Ben de buldum orada.
Ben sana demir kazma yapacağım.
Dur bakayım. Bende 4 tane vardı. Oha, tek yerden.
Bunu nasıl ısıttık derseniz biz madende bulduk taşları. Hı. Bu videoda burada sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Yorum.